Arkadaşlar bugün yine parka gidiyorum. Ama uçtum. Ben hadi gidelim. Bana böyle yaramaz arkadaşlar. Hadi gidelim. Ben de mi? Hadi, hadi gidelim.
Hadi gidelim, yürü.
Ama mavi ben geliyor gidiyor.
Bana bir dön, bana bir dön.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun Asel Duru?
Yine park.
Luna Park mı?
Evet. Yine park.
Bakalım. Luna Park'a.
Gelin arkadaşlar, ada uçuyorduk.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Ee, biz bir çarşıya doğru iniyoruz. Hava biraz güzel. Orada Ramazan etkinlikleri varmış. Onlara bakacağız. Böyle oyuncaklar falan kurulmuş. Bir gezeceğiz.
Hem de Luna Park'ın şeylerine bineceğiz değil mi?
Evet, bakalım. Dur bakalım. Evet, bin bakalım.
Arkadaşlar biniyoruz. Annem yolu çeksin.
Bin bakalım. Evet, binin bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Yaramazlar.
Kapa kapa kapa. Arkadaşlar bugün bu çok güzel kalkan gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Özel kalkan gidiyoruz. Evet, yine parka doğru söyledi arkadaşlar.
Heyecanlı mısın?
Evet. İnanırım anne.
Evet.
Acaba ada korkacak mı?
Evet arkadaşlar, biz geldik şu anda. Burası çok kalabalık. Asel. Asel. <laughs>
Evet, şu şu şu.
Bakalım.
Şu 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 şu.
Evet, Asel size bir şeyler söylemek istiyor.
Dayanamıyorum bir şey.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Asel Duru ile Kumsal'a da bindi. Bakalım korkacaklar mı? Kumsal'a da korkuyordu ama şimdi korkmuyor. Gayet mutlu duruyor. Bakalım gidiyorlar. Aha, kaldılar. Az önce elektrikler gitti. Bir yirmi dakika falan havada kaldı çocuklar. Korktular. Geri geldi elektrik. O sırada Asel Duru çok korktu, ben binemeyeceğim diye. Biz de dedim gidelim. Gidelim ama Asel Duru gitmek istemedi. Bekledik. Şimdi dönüyorlar. Bekliyoruz. Çok kalabalık böyle, bakın birçok sıra var burada. Bu arada böyle kurulmuş buraya. Öyle. İleride de var bir şeyler. Hmm. Şimdi de buraya bindiler arkadaşlar. Dönme dolaptan indiler.
Hava çok soğuk gerçekten. Gerçekten çok soğuk arkadaşlar hava. Gidiyorlar. Kumsal Adaya bakın. <laughs> Asel Duru'nun tipine bakın arkadaşlar. Çok mutlular. Hmm. Böyle Ramazan şenlikleri kurulmuş hep. Arkadaşlar biz şimdi eve doğru gidiyoruz. Çok üşüdük çünkü hava çok soğuk. Tabii kızlar eve gitmek istemiyor. Gördüğünüz gibi. Kumsal da ağlıyor. Gitmeyelim diyor. Asel de gitmeyin diyor ama gitmek zorundayız. Çünkü çok soğuk hava, çok üşüdük. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Asel Duru.